Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda sterlini değerlendireceğiz. ABD dolar endeksindeki son artış ile sterlinde grafiklerde bozulma söz konusu. Sterlin gelmiş olduğu noktada tekrar aşağı yönlü bir harekete başlayabilir. İşte bunun nedenlerini teknik olarak sorgulayacağız. Dünyada koronavirüsün etkisi ve ivmesi artıyor. Özellikle ABD'de koronavirüs etkilerinin artması, New York merkezli olarak can kayıplarının ABD'de artması tedirginliği arttırdı. ABD Başkanı Trump Nisan'ın ortalarına kadar ABD'de koronavirüsün etkisinin hızlanacağını ve 100 ila 200 bin civarında ölüm olabileceğini söyledi. Bu söylem sonrasında ABD dolar endeksi yükseldi ve ABD borsalarında ise düşüşler görüldü. Bununla beraber yatırımcılar yeniden nakde yönelince diğer gelişmiş ülke paraları da dolar karşısında değer kaybetmeye başladı ki bunlardan biri de sterlin. Yine euro, sterlin, yen ve frank dolar karşısında değer kaybediyor. ABD dolar endeksi 103 seviyesine kadar çıkmıştı ve burada da sterlin dolar karşısında çok fazla değer kaybetmişti. İşte Fed'in açıklamasıyla beraber ABD dolar endeksinde sert bir düşüş oldu ve bu düşüş görmüş olduğunuz gibi 98 seviyesine kadar gelmişti. Ve burada tekrar ABD'de koronavirüs vakaları tırmanmaya başlayınca yeniden ABD dolar endeksinde yükselme olduğunu görüyoruz ki Fed'in yapmış olduğu açıklamada sınırsız ölçüde parasal genişlemeye gidebiliriz denmişti. Buna rağmen ABD dolar endeksi yükseliyor. Bu da piyasada korku ve endişenin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Baktığımızda ABD dolar endeksi 99 seviyesinin üstünde bulunuyor ve şöyle görmüş olduğunuz gibi bu 5 saatlik grafikte yükselen hareketini sürdürüyor. Bir haftalık grafik üzerinde sterlin 2018 yılının 4. ayında 1.4378 seviyesinde bulunuyordu ve görmüş olduğunuz şu kanal ölçeğinde haftalardır düşüşünü sürdürüyor değerli arkadaşlar. En son piyasalarda büyük bir türbülans yaşanması sonucunda özellikle yatırımcıların nakde yönelmesi ile ABD dolar endeksinin hızlı bir şekilde yükseldiği dönemde 1.1409 seviyesini gördü. Tekrar ABD Merkez Bankası Fed'in açıklaması ile beraber tekrar yükselmeye başladı ve görmüş olduğunuz gibi haftalık bazda şu kanalımızın orta seviyesinde bulunuyor. Bu kanalımızın orta seviyesine baktığımızda 1.2364 seviyesi olarak görülüyor. Burada sterlin bu kanalın orta seviyesi üzerinde kalamazsa tekrar bu kanalın orta kanalın altına inebilir değerli arkadaşlar. Bu seviyeyi dikkate almanızı öneriyorum. Yine yukarı yönlü çıkışlarda daha önceki zirvemiz olan 1.2486 seviyesi de önemli bir direnç konumuna gelmiş durumda.
4 saatlik grafik üzerinde baktığımızda şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareket sürüyordu ve görmüş olduğunuz gibi 1.23.40 seviyesinde bu yükselen trend çizgisi aşağı doğru kırıldı ve bozulmuş durumda. Sterlin 1.24.86 seviyesine geldikten sonra aşağı yönlü 1.22.51 seviyesine kadar, şu desteğine kadar çekildi ve buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket oluştu. Ancak bu hareket sonucunda ikinci yükselişte bu birinci tepeye kadar yükselemedi. Yani 1.24.86 seviyesine gelemedi. O seviyede 1.24.72 seviyesi olarak kaldı ve burada baktığımızda yukarı yönlü gidiş gücünün azaldığını görüyoruz. Burada çok önemli bir destek seviyemiz bulunuyor. O da 1.22.55 seviyesi. Bu seviyeyi aşağı doğru kırarsa sterlinde yukarı yönlü hareket tamamen bozulacaktır. Bu yönüyle 1.22.55 seviyesinde tutunması sterlin için oldukça önemli. Bu seviyeyi de aşağı doğru kırarsa aşağıda 1.20.75 seviyemiz bulunuyor yakın vade açısından. Yine yukarıda görmüş olduğunuz gibi 1.24.86 seviyesi bulunuyor. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması sonucunda ilk direncimiz 1.26.22 seviyesi. Onun da üzerinde 1.27.39 seviyesi bulunuyor. İndikatörlerimiz üzerinde baktığımızda görmüş olduğunuz gibi EMA Cross'ta al sinyali. Bir günlük grafik üzerinde indikatörlerimize baktığımızda görmüş olduğunuz gibi 9 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyor. Fisher indikatöründe günlük bazda al sinyali devam ediyor. SMA osilatöründe al sinyali devam ediyor. Ancak stokastik RSI'da şöyle bize erken uyarı veriyor stokastik RSI. Burada sat sinyalinin oluştuğunu, RSI'da eğimin aşağı doğru olduğunu görüyoruz. Yine MACD'de halen al sinyali devam ediyor. Hemen 4 saatliğine bakalım. 4 saatlikte baktığımızda Fisher indikatöründe sat sinyali var. SMA osilatöründe sat sinyali var ve son 1, 2, 3, 4 yani 16 saattir histogram çizgileri de sıfırın altına düşmüş durumda. Stokastik RSI'da görmüş olduğunuz gibi aşırı satım bölgesinde bulunuyor ve burada da al sinyali ve sat sinyali burada çakışmış durumda. MACD tarafına baktığımızda burada da sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Yani 4 saatliklerde sterlinde sat sinyali oluşmuş durumda. Sterlin TL tarafında baktığımızda görmüş olduğunuz gibi günlük bazda yükselen kanal içerisindeki hareketin sürdüğünü ve bu yükselen hareketin artık bu kanalımızın üst sınır seviyesine geldiğini görüyoruz. Burada sterlin TL'deki yükselişte en önemli etken tabii ki bu koronavirüsün Türkiye'de yayılması ve özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki para çıkışı da bunda etkili. Yine Güney Afrika'nın kredi notunun düşürülmesi gelişmekte olan ülkelerde sert döviz çıkışına neden oldu. Buna bağlı olarak sterlin TL'deki yükselişin devam ettiğini görüyoruz.
Bir günlük grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışmasındaki seviyelere bakalım. 8.10 TL seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra yukarıdaki direnç seviyemiz olan 8.20 TL'de yukarı doğru aşılmış bulunuyor. Onun üzerinde 8.31 TL seviyesi bulunuyor. Bu seviyeye gelebilir. Bu seviyede yukarı doğru aşılırsa yukarıda 8.46 TL seviyemiz. Bir günlük grafikte indikatörlerimiz üzerinde baktığımızda Fisher, SMA osilatörü, MACD, stokastik RSI ve RSI'da al sinyalin devam ettiğini görüyoruz. Burada stokastik RSI aşırı alım bölgesine gelmiş durumda. Al sinyali yataya dönmüş durumda. Şöyle 4 saatliğine bakalım. 4 saatliklerde Fisher indikatöründe al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. SMA osilatöründe iki sinyal çizgisinin çakıştığını ve burada bir kararsızlık olduğunu görüyoruz. MACD'de sat sinyali oluştuğunu görüyoruz. Stokastik RSI'da al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Ve RSI'da da şurada aşağı yönlü bir düşüş olduğunu, yani sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Genel olarak baktığımızda 4 saatliklerde bir sat sinyali oluştuğunu görüyoruz. Özetleyecek olursak sterlin dolar paritesinde aşağı yönlü bir hareketin oluştuğunu ve burada bir düzeltmenin oluşabileceği gözüküyor. Yine sterlin TL'de ise Türkiye'nin risklerine bağlı olarak yukarı yönlü hareketin bir miktar daha devam edeceğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip etmenizi öneriyorum. Burada anlık paylaşımlarımız oluyor, grafik paylaşımlarımız oluyor, haber paylaşımlarımız oluyor. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Çok sayıda veri, grafik ve haber kullanıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Evde kalın, hoşça kalın.